15 Temmuz gecesi Üsteğmen Vahit Güllü tatbikat bahanesiyle Genelkurmay Başkanlığı'na çağrıldı. Burada güvenliği sağlamakla görevlendirilen Güllü, yaşanan karışıklığı büyük bir terör saldırısı olarak düşündü. O dönemdeki artan terör tehditleri nedeniyle herkesin teyakkuzda olduğu bir gece olduğunu belirten Güllü, sözde darbeyle ilgili herhangi bir bilgisi olmadığını ifade etti. Güllü, kendisine verilen emirleri yerine getirirken olayların tatbikatın bir parçası olduğunu düşündüğünü söyledi. O gece karargaha girdiğinde karşılaştığı kaosu tatbikatın bir aşaması sanmıştı. Mahir Eser ve Ercihan Özden gibi tanıklar da çatışmaların başladığını ve bazı kişilerin vurulduğunu ancak neler olduğunu tam olarak anlayamadıklarını aktardılar. Bu karışıklık içinde personelin sözde girişimden habersiz olduğu, olayı sıradan bir tatbikat olarak gördükleri belirlendi. Sabaha kadar karargahta kaldıktan sonra suçsuz olduğuna inanarak verilen emir doğrultusunda polise teslim oldu. Ancak teslim olduktan sonra işkenceye uğradı ve bir polis memuru koluna isminin baş harfini kazıdı. Mahkeme, Güllü hiçbir faaliyete katılmamış olmasına rağmen onu suçlu buldu ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırdı. Güllü, sözde girişimden habersiz olduğunu ve tatbikat zannettiği için olaylara karışmadığını savunsa da mahkeme bu savunmayı dikkate almadı.